Motorun teki çalışmıyor. Çok pis yerde kaldı. İşkembe e, şey Hindistan cevizi sosuyla yapmışlar bunu.
Biz Yaprak, Devrim ve on dört metrelik yelkenli teknemiz Natika, Dubai'den başladığımız dünya seyahatimizde Hint Okyanusu'nu aşarak Malezya'ya ulaştık.
Bundan sonra Filipinler'in güneyinde Asya denizlerini keşfetmek, masallarımızla hayalden gerçeğe bir kapı aralamak istiyoruz.
Şimdi Yaprak'la Malezya'da elektronik çarşısı. Yaprak'a bir tane laptop bakıyoruz, fiyatları falan. Sonra nerede yemek yiyeceğiz? Üst kata, üçüncü kata çıkın dediler. Ben bir tane bundan yedim. Fish sambal, yani böyle özel soslu <clears throat> kızartılmış, sonra da sos içinde pişmiş bir balık. Ee, buranın çok yerel yemeği, sambal yemeği. Bir tane ondan aldım. Şu pilav aldım. Bir de, de şöyle bir tabakta karides aldım. yüz liraya karides, pilav ve soslu balık yedim. Asya mutfağı lezzeti gerçekten çok enteresan. Mesela şu işkembe. İşkembe e, şey Hindistan cevizi sosuyla yapmışlar bunu. Şu tuzlama balık. İçine limon yerine misket var. Aynı ceviche gibi. Soğan var ve biber var. Lezzetlere bakar mısınız?
Burası çok başarılı. Burada Çin usulü sebzeler olmasına rağmen şurada da tamamen böyle e, sebzeye ayrılmış bir bölüm var. Çok lezzetli. Ve ayrıca soslu balıklar da var. Balık pazarında bu yosunları satıyorlardı. Hep merak etmiştim bunu nasıl pişiriyorlar diye.
Ha, yosun salatası. Biz buraya tam marinadan buraya taksiye bindik. Ne kadar? dört beş kilometre falan bir şey. İndi bindi gibi bir şey, altmış lira. <clears throat> Ondan sonra ha, o arada yediğimiz yemeğin de hani diyordum ya işte ceviche'ye benziyor, işte, e, salamura balığa benzeyen şeyin içinde biraz zencefil rendelenmiş, biraz da sirke varmış. Onu da gittik tarifini sorduk. İşte böyle bir şey. Çok buranın yerel bir lezzeti, mükemmel, on numara ya. Hayatları balık tabii. Her türlü varyasyon var. Balıkla yaşayan milletlerin hepsi bir şekilde benzer lezzetler geliştiriyor. Ama burada tatlı, ekşi, acı bunları böyle çok karıştırıyorlar. Hindistan cevizi ve işte çili, acı biber, süs biber, bunlar çok karışıyor. Kızartma, zeytinyağı diye bir şey bilmiyorlar. O bize göre biraz bir dezavantaj. Biz zeytinyağına alışık bir millet olarak Akdeniz kültürü diyelim ona. Muhteşem bir lezzet. Ne haber Deniz?
Merhabalar.
<laughs> Şimdi ilk defa buralara yelkenle gelmiştik. Şimdi dört tane iki yüz elli beygirlik V altı uçarak gidiyoruz.
Evet.
Şimdi bu rüzgarda yanaşıyor. Demir attı oraya. Biraz önce bir elli metre iskeleden demir attı. Şimdi halat atacak. Bunlar büyük denizci ha. Bak.
Arka tarafta da araba lastikleri var. Yerel kaptan. Bunlar suda büyüyor bu çocuklar. İşte bu kadar. Bir de bu teknelerle geliyor bütün bu meyve, sebze vesaire. Çok uzak adalara, bütün buraları ada olduğu için büyük bir şey var. E, lojistik operasyon var her yerde. Tabii fiyatlar pahalanıyor. Özellikle taze sebze meyve burada yetişmiyorsa burada çok fazla bir e, maliyet var. Mesela yumurtalara bak. Buzdolabı yok yumurtalarda. Böyle güneşin altında duruyor. Bozuk mu değil mi diye kontrol edeceksin sürekli. Şunlar da e, dini sembol gibi. Bütün tekneler bu çiçekleri, bu kuşakları takıyorlar. Bir inanç. Malezya'da bıraktık tekneyi. Deniz geldi. Ondan sonra buralara hızlı bir şekilde sürat motoruyla, feribotla gidip geliyoruz. Buralarda böyle <clears throat> limitli gününüz varsa dört beş gününüz falan çok mantıklı. Tayland'a geldikten sonra Phuket'e gittikten sonra Phuket'ten adalara atlayabiliyorsunuz. Yani bu şahane bir yelken havası var şu anda. Ama sürat motoruyla da rezalet bir hava bu. Bayağı sert gidiyoruz. Şimdi komik bir şey söyleyeceğim size. Buradan muz aldım. Dedim ki aa dedim bu burada mı üretiliyor bu muzlar? Hayır dedi, anakaradan geliyor dedi Tayland. Biz şimdi burada bir adadayız. Koh Mook. Mook adasındayız. M O O K diye yazılıyor. Buradan Railay Beach'e gideceğiz şimdi. İki buçuk saat feribotla, vapurla her neyse. Dedi ki biz de bu dedi anakaradan geliyor dedi Tayland'dan. Sonra da güldü dedi ki sohbet ettik biraz da. Biz bunları burada üretiyoruz dedi. Anakaradan, anakaradan satın alıyorlar. Ondan sonra bize geri satıyorlar burada dedi. Bu dünyanın şeyi işte. Çiftçinin kaderi mi diyeyim? Bunlar burada özetle üretiliyor. Anakaraya bir şekilde toptan gidiyor. Sonra bunu paketleniyor bilmem ne o tekrar buraya geliyor.
Ini petik be.
I think yeah, thank you. Thank you.
Thank you very much. You have a beautiful t-shirt.
Ah,
Very nice.
thank you. Oh, because from uh, the music festival from here.
Music festival.
Not from not from here, from the south of Thai, from Hat Yai.
Ah, here.
All right. So what type of music do they play?
Yeah. Uh, one year ago.
And uh, there, is it rock and roll, pop music, or uh, what type?
Uh, R and B.
R and B.
Yeah.
Yeah, cool.
It's I have so many, so many. I don't know English called so many team.
All right. And the lo- local guys?
Yeah, and this is the, no, no, not local.
Oh, look at this.
Okay.
The, the, the team of the yeah band.
Bang Pretty, Big Ass, Body Slam. Oh, all right.
Do you know Body Slam?
<laughs> No, ma- Rockstar from, all right.
It's rock rock star from Thailand.
Cool.
Thank you. Thank you.
Khop khun krap.
See you later.
See you later.
Bye bye.
Bye
Take care.
Bye bye.
bye. See you later. Yaprak bak, Şahan Tayland'a gelmiş.
Değil mi?
<laughs> Adam aynı Şahan valla.
Benziyor mu?
Evet. Her yere böyle feribotlar var. Boyları değişebiliyor. Çok küçük on kişi alan da var. yirmi otuz kişi alanları da var. Böyle beş yüz altı yüz beygirlik dev Honda'lar da. Şimdi bu tekneden indik. Buna bineceğiz. Railay Beach'e gideceğiz.
Really, how many people?
Three.
Three people. Okay, ครับ And you can keep your luggage waiting over there about fifteen minutes.
One five.
fifteen minutes.
Yes.
Uh, you are going to Şimdi önce Phi Phi'ye gidiyoruz. Oradan da Railay Beach'e geçeceğiz.
Gene mi duracağız?
Evet, Phi Phi'de duracağız ama inmeyeceğiz.
Tamam. Bu teknede miyiz?
Evet, tekrar.
Çok da Fifi esprisi yapabilir miyim? Bizim motordan motorun teki çalışmıyor. Çok pis yerde kaldı. Milimle sıyırıyor vallahi.
Uh, you, you go down to Phuket here or where?
Sailboat.
Malaysia.
Nasıl deniz?
Şahane.
Buraya bak.
Şimdi dönüş yolculuğumuz başlıyor. Low tide'da dönüyoruz.
Mesela kanuyla şimdi girilir kesinlikle. Değil mi?
Restoran. Mangalını yakmış. Oh. Bunları levrek diye satıyorlar burada. Şunların büyüklüğüne bakar mısınız? Şunlar tam tam bir kadar yirmi beş santim bir tanesinin boyu. Şunları soft shell crab diye satıyorlar. Soft shell crab'leri kabuğuyla yiyorsun, çorbasını yapıp yemeğini. Şahane oluyor. Hiç yememiştim daha önce. Ne haber Denize?
Süper.
Aha.
İyi, açı.
<laughs> Aç. Değil mi?
Hmm.
Bakınca daha çok acıkıyor insan. Otele bak. <laughs> Böyle valizleri böyle çekiyorlar. Ne güzel. Böyle bir yer. Bugün hava çok rüzgarlı. Burası böyle bir yer. Şöyle evlerde kalıyorsun. Ondan sonra hepsinin çatısında da böyle terasında da dinlenecek yerler var. Güzel yani. Bu oluşumlar gerçekten Tayland'da yalnız çok garip. Ben Malezya'dan sonra, ya Malezya'yı da çok seviyorum. Bu, bu oluşumlar, okyanusun içinden çıkan bu dağlar, tepeler, adalar çok gerçekten çok etkileyici.
Şimdi buradan biz birkaç gün sonra şeye geçeceğiz. Phuket'e geçeceğiz. Gene tekneyle. Ondan sonra oradan Bangkok'a arabayla bir taksiyle falan gideceğiz. Oradan Bangkok'tan deniz yollayacağız. Biz de Malezya'ya gideceğiz. Burada tamiratları yapıp ondan sonra da yola çıkma vakti gelecek artık. Öyle bir güncelleme vereyim. O radar gelmiş, onu takacağız. otuz beş euroya ta Berlin'den Malezya'ya geldi gene. Gümrükten WhatsApp'tan atmışlar işte şeyiniz geldi diye. Yedek parçanız geldi, gelin alın bunu falan diye. Lityum aküleri Çin'den yüklettiriyoruz ama onu yüklettirirken Çin yeni yılına denk geldi. Çok güzel, dokuz günde gelecekti uçakla. Lityumları uçakla getiriyorduk yani. Bir tane acentayla çalışıyorum, adam işte bir, bir komisyon alıyor az bir şey. Onun uçakla gelecekti ama Çin yeni yılı yüzünden o uçaklara bu kargoları kabul etmiyorlar. Gemiye yükleyecek. Onlar biraz daha geç gelecek. O lityum projesini detaylı anlatırım çünkü o büyük proje. İşte böyle yani teknolojiyi bekleyerek iyi etmişiz. Zaten burada vaktimiz var. İnşallah onlar da kazası belasız gelirse. Şöyle bir şey var burada. Ay ne şekersin hı diye gülerseniz dişlerinizi gösteriyorsunuz ve dişlerinizi gösterince o kendine bir tehdit ve saldırı olarak algılıyor ve size saldırabiliyor. İşte böyle. Bu adamlar tavuğun üstadı. Ya inanılmaz ve geçen seneki fiyatın aynısı. Şey, e, seksen, um, alright.
Very nice.
<laughs> Alright. <laughs> Bu geç, geçen sene e, seksen Tay Baht'ta yemiştik. Bakayım bu, ya bu sene de seksen Tay Baht.
Hala lezzetli.
Hala on numara. Burası Railay Beach.
Tereyağlı sarımsaklı balık.
Uh, garlic pepper, lemongrass, uh, lemon leaf,
Garlic pepper, lemongrass, oh, turmeric. Burada sarımsak var. Zencefil var. Turmeric var. Turmeric zerdeçal oluyor. What is this one?
uh, like a lemon leaf.
Lemon leaf. Ah, limon yaprağı. Balığı alüminyum folyonun içine koydu. Altında da marul yaprakları vardı. Temizliyor bütün kirlerini. Hazırladığı sosu içine mi dolduracak acaba? Oo. Amazing.
<laughs> Hadi bakalım. Biz şimdi Koh Ya Vasam Adası'na geldik. Hakan Bey'le. Bizi sağ olsun getirdi. Tam yerine getirdi. Hem snorkel yapacağız hem Deniz scuba yapacak. Çok teşekkürler.
Evet, en güzel yer. Rica ederim.
Çok teşekkürler. Bu Tayland'a gelen olursa adresi biliyorsunuz. Ben bu ekrana da koyarım bunu daha sonra. Okulun adını, Hakan Bey'in detaylarını falan. On numara. Güzel yani.